Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayız. Yanımda Erşen ve Rafet var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Yalnız tek kırmızılar var. Niye böyle oldu?
Güzel.
Vay.
3'e 3.
Güzel, severim. Kafa kafaya. Ben hemen yukarı gideyim beyler. Aşağıya çalıştırın falan. Bir şeyler yapın.
Aşağıya açıyorum abi.
<laughs> Tamamdır. Sait de burayı 2 yapsın. Tamamdır. Obsidian şekli yapalım mı?
Gerek direkt basalım mı?
Gerek yok abi.
3 kişi.
Direkt bitirelim. Aynen, aynen, aynen.
Aynen.
Aynen, tadımlık bir video olsun.
Hatta 2 yapmaya da gerek var mı? Ezik seti çekip dağılalım mı?
Demir yap yap.
Yapayım mı? O zaman yaptım.
Demir 2 yap yap. Çünkü daha ben setleneceğim. 30 saniyeden tasarruf.
Overpowered falan var mıydı burada da?
Overpowered yapmamışlar. Normale normal çıkıyor.
Aynen.
Premium'da genelde normale normal çıkıyor.
O 32 tane bir tane taş kılıç. Öyle miydi?
Aynen.
Aynen öyle abi.
10 taneye bir tane obsidian. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle bir kırmızı şekli yapalım bakalım.
Sen şimdi direkt tepeye yol mu yaptın Erşen?
Yok, demirleri alamadığım için yapamadım.
Ben deri seti alıyorum şimdi.
Rafet burayı niye iki yapmadın lan?
Nereye abi? Aşağı yapmamış mıyım?
Aşağı katı.
Ha, gözümden kaçmıştır abi.
Okey yaptım ben. Hadi bakalım gencolar. Yardırıyoruz şimdi kırmızıya doğru.
Abi direkt ben yol yapacağım aşağıdan.
Hı.
İki tane alayım. Vereyim abi. Tamamdır.
Ya böyle çok...
Tamam, sayı tamamlamış.
Bu kim lan? Sen şey mi, skin mi değiştin Erşen?
Yok, şey var bende. Kit var.
Ha doğru.
Kit seçtim.
Demir set mi üstündeki?
Yok lan, normal kit.
Yani demir gibi görünüyor sadece.
Demir gibi görünüyor ama deriyle aynı işlevi görüyor. Ben almıyorum.
Ha.
Sen 4 demir harcamış oluyorsun.
Tamamdır.
Hadi bakalım. Şöyle ufaktan yardıralım. Ben hazırım ya. Ufaktan gidebiliriz.
Ben de hazırım abi.
Ben de hazırım.
Şey yapalım abi. Şu aşağıdan yol yapalım. Direkt çapraz.
Tamamdır. Tamamdır.
Nerede Rafet? Aşağıda.
Kazma.
Adamlar ortada.
Tamamdır.
Şey çıplak. Yumurtalar çıplak duruyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Direkt karşıya mı yol yapalım dediğiniz?
Yani
Adam bak
Abi
aynen öyle yap.
uyanık şeye gidiyor bak. Karşımızdaki base'e gidiyor bak. Bir tanesi.
Hmm.
şuraya aşağı indim ben abi.
Oradan da kasılacaklar. Erşen direkt karşıya doğru gidiyorum ben.
Şey, kanki gel.
Ne oldu ya?
Kanki.
Heh.
Gel gel gitme. Boş base'i patlattı gel.
Oo Rafet oradaymış.
Bak bak alttan gidiyoruz, alttan alttan.
Aynen abi buradan gidelim.
Alttan gidiyoruz.
Oraya nasıl atladın lan Rafet? Vay uyanık seni vay.
Şöyle.
Altın elma var mıydı sizde?
Var abi.
3 tane var kanki.
Ama altın ölmüyorsun abi.
Neyse şuradan alayım ben de geleyim.
Sait hadi.
Geliyorum, siz yol yapana kadar yetişirim.
Bizi gördü.
Görsün abi.
Kazma yok bende.
Bende var.
Bende var.
Hadi bakalım. Benim kılıcım iyi ya. Demir kılıç aldım ben.
Abi şuradan bize yol yapmasınlar da.
Bize öyle yapmasınlar. Bize yola başladı. Sait bize yola başladı.
Aynen gördüm. Geri mi dönelim, ne yapalım?
Sen dön, sen dön, sen dön.
Yetişebilir miyim ondan önce?
Egimiz kaplı mı bizim? Egimiz kaplı mı bizim?
Çıplak sanırım.
Ulan bari normal blokla kaplasaydınız ya.
Valla baskın telaşından o hiç aklımıza gelmedi bile. Geliyorlar.
Ben adama daldım. Rafet Ege dal. Rafet Ege dal. Tamamdır.
Abi bu yarım saatte kırılacak ya.
Düş hadi lan, düş lan. Birini attım aşağı. Biri base'ine dönüyor.
Tamamdır. Kendini kapat.
Neyse. Ben de yoldan geleyim bari. Siz orada şey yaparken, aşağıdan çıkarken.
Abi beni koru.
O obsidyen kapatmışlar beyler. Ben de geldim.
Abi yarım saatte kırılmayacak ya.
Geldim yardıma.
Kesiyorum, kesiyorum.
Hadi kırıl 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 ya.
Spamlama kanki, spamlama, vuramıyoruz. Spamlama, spamlama.
Spamlamıyorum.
Tek tek vur. Heh, çok güzel.
Kırılacağım mı artık ya kardeş?
Cartlattım vallahi adama.
Sen onu kes.
Abi
Helal.
Bizim yumurta gitti.
abi benim
Ha o da gitti. Tamam, çok güzel. Bir kişi mi kaldı? Yok, iki kişi.
Tamamdır. Hani biri alttadır, alt kattadır.
Biri aşağıda. Tamam, ben onu kesiyorum alttakini. Diyecektim. Dışarıda lan o.
abi yukarıdan yol yap da düşürmesin.
Dışarıda bir odan. Bir tanesi dış şeyde. Zemindeki şeye hatta. Siyah şey var ya. Bizim yol yaptığımız yer.
Haha, güle güle.
Düşürdün mü onu?
Bitti o bitti. Rafet'le
Düşürdük abi.
Yok, altta kaldı bir tanesi.
beraber daldık.
Aynen.
Ha.
Altta derken abi.
Siyah zeminde beni izliyor. Altta kendi siyah zemini var ya orada.
Siyah kısmında kalmış ya. Çekil kanki.
Neredesin?
Adama daldım.
<laughs> Helal.
<laughs>
Mükemmel.
Çok kısa sürdü.
Ya geri vites yok.
Güzel oldu.
Nerede? Orada. Çat. <laughs>
Direkt kafa göz daldık.
Oh be.
Ne yap? Bir daha mı gelelim? Ne yapalım?
Olur, bana uyar.
Olur abi.
Tamam.
Map seç.
Burada yok abi, güzel.
Map'leri siz biliyorsunuz. Ben pek bilmiyorum. Hangisi güzelse.
Lobi söyle, hemen gelirim Rafet.
Olur abi, ben bakıyorum. Abi Lobby 3'te Treehouse veya Magic var.
Meci'ye gireriz.
Magic güzeldi galiba sanki. Geçen sen oynadığımız o muydu dersen?
Aynen.
Girdim ben abi.
Hangi tarafta lan?
Magic seninle oynadık.
Şey yapalım, troll. Troll yapalım.
Aynen lan, belki sayede kısmet olur. Troll yapalım.
Şu mu? Tamam. Troll yapalım.
Yeşile gelin.
Nasıl yapacaksak yapalım. Bir fikriniz varsa.
Yeşile girelim diyecektim.
O gelemedik. Kırmızıya gelin.
Kırmızı. Aynen.
Tamam geldim.
Şimdi trollü şöyle yapacağız arkadaşlar. İzleyenler. Base'lerin üstünde bir tane su var, tamam mı? Base'in üstüne çıkmak için 3 64'lük, yani 3 stack 64'lük blok almamız lazım.
Yuh.
O blokları alıp heriflerin base'inin en tepesine çıkacağız. O en tepesindeki suyu adamların base'ine boşalttık mı? Bu sefer adamlar alışveriş yaparken su onlara aşağı falan düşürecek. Hiç alışveriş yapamadan bitecekler. Böyle paramparça olacaklar, tilt olacaklar, sinir olacaklar böyle.
Vay, güzel fikir.
Ben
Deneyelim bunu.
10 demir ikisini aldım abi. Direkt hızlıca gitmek için.
Ha, tamamdır. Tamamdır.
Ha şu su.
Ben de
Abi
Suyu gördüm.
aynen.
aynen tepedeki su.
Abi onu da atacağız işte böyle etrafa.
3
Aynen. Hep beraber gidelim yukarıya.
Var, yeşile yapacağız.
Tamamdır.
3 slot 64'lük blok mu yapacağız?
Yani yeter. İki tane alsan yeter.
Abi bir kişinin alması yeter zaten. Bir kişi yol yapacak.
Aynen.
Tamamdır. Yumurtamız o en baştaymış.
Tamamdır. Şimdi ön taraftakileri de ben şuraya da ben çalıştırayım.
Aa burada altın da çalışmıyormuş.
Yok yok, hiçbir şey çalışmıyor burada.
Aynen abi.
Nereye gideceğiz?
Yok çalış.
Buradan yeşile gideceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Çok güzel bir troll yapabiliriz. Bana nasip olmadı. Sait'e nasip oldu.
Geçen yapmıştık abi, hatırlıyor musun?
Yaptık da video çıkmadı. Bizim takım arkadaşları gene ekmek kafalı çıkınca böyle oldu işte.
Hadi bakalım bu sefer olursa güzel olur ya.
Ekmek kapalı erkek.
Bir tanesi yeşilin bir tanesi ortaya yol yapmaya çalışıyor.
Güzel olur ya hakikaten çıkartırsak. Tamamdır. Bizim işimiz gücümüz şey ya artık.
Blok.
Onların tepesinin tepesi aynen. Blok.
Aynen.
Hadi bakalım şuradan. Burayı Rafet ele geçirmiş.
O zaman yanımıza da çıkamazlar herhalde, değil mi?
Yani yanımıza gelmeleri için yol yapmaları lazım.
Gerçi gelse de düşürürüz ya.
Şöyle ben birazcık yemek. Şöyle bir tane de şundan al.
Yer yok.
Şundan. Hazır elimdeymişken ben onları da bir patlatayım ya.
Gel Rafet gel. Yukarı çık.
Sağ olasın abi.
Hazır elimdeymişken onları bir patlatayım bari ya. Yanıma bir kazma falan aldım. Hi hi hi. <laughs>
<laughs> Her ihtimale karşı patlatacak adam.
Aynen. <laughs> Daha demin köyde dedi ya. Adam şurada kanki. Adam şurada kanki. Nerede? Çat.
<laughs>
Abi şöyle bir şey yapalım mı ya? Biraz önce geçen şey yaptık ya böyle. Direkt şuradan görünen taraftan çıktık. Onun yerine şeyden çıksak olur mu? Bizim base'in içinden.
Arka taraftan mı?
Bak yeşillerin şu an hepsi şeye gidiyor. Ortaya gidiyor. Dördü de ortaya gidiyor.
Aynen. Bizim base'in içinden çıkalım. Doğru diyorsun. Vallahi ortaya gidiyorlar. Ortadan da bize gelirlerse biraz sıkıntı.
Kaçamayız. Aynen kaçamayız.
Dur bakayım ya. Bir try hard mı oynayalım, troll mü yapalım?
Abi hepsi çöktüm ya.
Bence troll yapalım ama.
Bence troll yapalım abi.
Aynen troll troll daha iyi troll.
Olursa olur artık, yapacak bir şey yok.
Troll troll.
Troll, troll. <laughs> Hadi bakalım gidiyoruz. Bizim base'in içinden mi çıkalım demiştin sen Rafet?
Aynen abi, şu şeyden. Şunun içinden.
Tamam, generator'ların oradan.
Diamond'ların aynen aynen.
Bende 2 slot 64'lük blok var.
Tamamdır, ben ufaktan çıkıyorum. Bir saniye. Şöyle çıkmamız gerekecek. Biraz şöyle, yok, şuradan çıkmamız gerekecek. Bana katılın arkadaşlar.
Evet. Kazma kılıç falan alıyor musunuz yanınıza? Bir tane kılıç alalım ya.
Yok. Kanki.
Evet.
Hadi ben çıktım. Hızlı olun.
Oluyorsan da sen bilirsin abi. Sen yolu yapa dur, biz geliyoruz abi.
En tepeye doğru çıktım. Generator'lar kabul etmiyor çünkü bloğu. Biraz yandan yapmak lazım.
Abi bizimki ortaya gidiyor ya.
Ben bizim suyumu dağıttım lan, yok.
Oradan direkt bize gelirler şimdi.
Abi
Geliyorlar mı?
yapma.
Ayda.
<laughs>
Ne yaptın lan? Kim o? Biri gidiyor aşağı doğru.
Yanlışlıkla bizimkini yaptım ben.
Ne yapacağız şimdi lan?
Rafet düzeltir. <laughs>
Rafet nerede? Göremiyorum ki ben.
Abi.
Düştü mü Rafet yoksa ne oldu?
Yok abi. Düşmedim de. Şey diyorum ya. Bizim base.
Bana diyor bana.
Başka yapacak bir şey var mıydı ya? Neyse bir deri set çekeyim bari.
<laughs> Çok pardon ya.
Lan hadi yapalım şeyi de adamlar baskına gelmeden.
<laughs> Hakikaten ya hadi. Şeyden çıkalım ya. Direkt şuradan çıkalım hadi. Zıplar geçeriz ya, bir şey olmaz.
Ben şu suları kapatayım abi.
Orada olmuyor ya.
Tamam.
Şuradan çıkıyorum. Bakın yukarı doğru kule gibi yol yapıyorum ya. Görmüşsünüzdür.
Şu musun? Yandan mı çıkıyoruz biz de hemen? Rafet
Ben
Aynen yandan geliyorum ben.
nerede?
yapıyorum abi yol.
Ha, Rafet zirvedeymiş zaten.
Tamamdır. Bizi bekle.
Tamamdır.
Sait videoda olduğu için o bölümü çekmesi gerekiyor.
Tamam abi bekliyorum. Ama su kapanmadı mı?
Çıkıyorum yukarı.
Suyu
Önemli değil artık ya.
Kapalı.
kapat.
Biz çıkalım. Bizim adam... Yok, çıkmamış.
Çok az bir şey var zaten ya. Oradan bir şey olmaz ki. Tamamdır, ben birleştirdim suyu. Şeyi, bloğu. Lan Sait ya.
Oo.
Pardon kanki ya.
<laughs> Sıkıntı yok. Adamları şey yapabilirsek güzel olacak. Lan ne oldu?
Ya hala kendi yaptığıma gidiyorum ya lan oğlum. Arkadaşlar of.
Benim canım niye gitti ya?
Videonun başlığı belli. Gülme krizi.
Sait abi burada mısın?
Geliyorum, arkanızdayım. Yalnız benim canım gitti lan neyse.
Kanki suyun içinden gel. Ufaktan.
Şuraya.
Rafet hadi ne yapıyoruz?
Bir dakika lan, neredesiniz?
Aa, heh.
Yaptık yaptık.
Yok abi daha yapmadım da.
Suyun içinde misiniz?
Sait abi seni bekliyorum.
Sizi bir görsem diyecektim ki gördüm. Şu kim? Rafet sen misin?
Heh, tamam yapıyorum abi.
Ne yapıyorsun bakayım bakalım. Ha, böyle suyu dağıtıyorsun etrafa. Lan dur, ben de düşürme dur.
Ben de bari.
Yok abi shift bas zaten düşmezsin. Ya ama
Bizim yumurta gitti. Ha, herkesin yumurtası gitmiş.
dağılıyor mu abi?
Dağılıyor dağılıyor.
Oha! Oha!
Erşen sen neredesin? Şu aşağıyı bir görebilsem.
Adam kesiyorum ben adam. Aşağı hiç bakmıyor mu? Ay. <laughs> Çok güzel oldu.
Oha, sel olmuş.
Abi shift bas.
Çok güzel oldu. Gel gel Sait. <laughs>
Bir dakika dur lan, ben de düşürme Rafet. Ne yapayım ben burada? Sıkışmayayım şimdi.
Abi buradan suya atla zaten sudan ölmezsin abi.
Oğlum ölmezsin ya. Su seni aşağı götürüyor ya. Ay. Ya trollediğimiz oyunu bile yenecek miyiz ya?
Efsane değil mi ya?
Abi çok güzel, şuna baksana. <laughs> Adamla öldürdüm çünkü.
Kimse yok la bunların base'de.
<laughs>
Lan oğlum niye öldürüyorsun? Adamların düşmesini izleyecektik biz ya.
Ya kanki aşağıda eşya alıyordu. Eşya alıyordu.
Abi her taraf sel oldu büyük ihtimal.
Bak bak süper oldu oğlum, gelmeniz lazım aşağıya lan. Süper oldu.
Gördüm Erşen seni.
Gel kanki. Sudan aşağı doğru in. O seni aşağı benim yanıma getirir.
İniyorum.
Ben daha da yapıyorum abi.
<laughs> Ne yapacaksın daha?
Ohohoho! Aşağı seliniyor. Seliniyor. Sel sel aşağı gel. Sait.
Geldim aşağıdayım.
Oha. Alışveriş yapmaya çalışma ki Sait, ne oluyor?
Oha lan su götürüyor beni. Lan aşağı düşeceğim lan lan lan.
<laughs>
Oo manzaraya bak lan. <laughs>
Oldu mu abi bu sefer?
İşte bunu mükemmel oldu ya.
Oldu oldu çok güzel olmuş lan. Şu
Bunu var ya yapıyoruz takımlar buradayken. Alışveriş yapıyor ama piu aşağı gidiyor böyle. Baksana ben de duramıyorum.
demirler falan her şey gidiyor aşağı doğru.
Abi bu şuraya gelmemiş ya. Ben çıkayım da oraya da gelsin biraz.
Alışveriş yapamıyorlar işte kanki.
Boş kim kaldı? Kırmızı ya biz kalmışız la bir tek. Kimse kalmamış ya.
Oh. Ne güldüm ya.
Abi şuraya gelmiyor, ben oraya da dağıtayım ya.
Daha nereye dağıtacaksın Rafet?
Adamlar ortadaki büyücünün tepesine çıkmışlar sanırım ya.
Evet oraya yol yapmışlar ama bir şey. Erşen biri sana ok sallıyor. Erşen dikkat et.
Tamamdır.
Kim o lan?
Problem değil, amacımıza ulaştık.
Yeşil sol tarafta sana ok sallıyor. Arkandan geliyor şu an. Elinde balta var la bunun.
Şu an size geliyor.
Bana geliyor. Aynen. Rafet neredesin?
Size geliyor. Onu siz halledersiniz.
Ben
Rafet
suyu da attım abi daha.
gel gel tamam iyice dağıldı. Adam bize geliyor.
Of lan ne güzeldi ya lan. İyi güldüm.
Ok attı. Geldi mi Rafet?
Geldim abi, kesiyoruz. Gel keseriz bunu. Zaten suya karşı koyamıyor ya.
<laughs> Uçtu gitti.
Suya karşı koyamıyor ya abi.
<laughs>
<laughs> Çok
Biz suyun olduğu
Lan var ya.
güzel oldu.
taraftayız. Efsane.
Eyvah eyvah ben de düşmeyeyim şimdi. Adama güldük.
Lan dur oğlum ya.
Oh çok iyi atladım.
Trollediğimiz oyunu kazandık.
Hiç sorma lan ne tuhaf oldu böyle.
Of ya lan çok tatlı oldu. Ya ben fail yaptım ya. Bizim base'in içine ettim.
Oo. Abi adam uçuyor.
Oha harbi lan.
Değil mi?
Uçuyorum şahitlerim.
Oo elmas kılıcı da var bunun. Öldüm. Bir tane vurdu.
<laughs> Yok abi bu
Lan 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 lan.
şey ya.
Hayır hayır.
Uçtu abi bildiğin ya. Sen de gördün.
Ah be. Ben öldüm. Aynen yapacak bir şey yok.
Dur dur. Bak bak bak. Kapatmayın. Beni izleyin. Madem troll çekiyoruz. İzleyin beni. Bakın neredeyim. Ejderhanın tepesine çıktım.
Bakayım. Oo <laughs> nereye çıkmışsın? Adam gökyüzüne çıkmış ya.
Come here baby. Gelsin
Ya
Abi adam uçuyor ha.
ki onu buradan düşüreyim.
Adam uçuyor zaten.
aynen Erşen adam uçuyor bak. 2 saniyede yanına çıkar ha dikkat et.
Harbi diyorsun.
Görünüyor mu? Nerede o?
Çok güzel video oldu arkadaşlar ya vallahi.
Gökyüzüne doğru kule yapıyor şimdi.
Hmm. Ne taraftan?
Dur bakayım ne tarafta.
Abi bunlar da beyni yok ya, bu hilecilerde var ya.
Şu an baktığın yönün sağ tarafında Erşen. Bakayım maviye doğru.
Şu an baktım.
Yok şu hangi renk la bu? Kırmızıya doğru.
Abi onun üstüne zıplasam bir vursam var ya fall damage'den ölür ha.
Aynen.
Aa, şimdi değil abi.
Görebiliyor musun Erşen?
Bloğun varsa onun şeyin üstüne zıpla abi, o düşerse ölür.
Vur şuna bir disi Sparta yap. Öldün. Öldün öldün. <laughs> Lan hile olmasa güzeldi ya. Bunu da alırdık var ya.
Bunu atarsın ya. Çok eğlenceli olmadı mı?
Atarız ya, güzel oldu. Hem önceki hem bu video çok güzel oldu.
Aynen.
Aynen abi.
Adamlar ama öldürmesen suyla düşmesini izlerdik ya.
Oh be.
Güzel olurdu ama bir tanesini izleyebildik.
Ya alışveriş yapıp gidiyordu. Dayanamadım, vurdum.
Aynen. Neyse, elinize sağlık beyler.
Eyvallah sen de.
Eyvallah abi.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.